Ayıldıysan istersen anlat şimdi derdini.
Yiğit sen benim bütün hayatımı, bütün kariyerimi, sen benim her şeyimi bitirdin.
Ne yapmışım ben yine ha?
Adam gömerken fotoğraflarınızı çekmişler birader. Dün gece Sarp Bey önüme serdi. Şantaj yapıyorlar şirkete. Nasıl? Yeterli mi?
Lan sen ne diyorsun? Kim çekmiş fotoğraflarımızı?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Kemal diye bir herifin yediği bir haltı kurcalıyordum. Onun avukatı da durmamı söylüyor. Yoksa fotoğraftakiler yanar. Fotoğrafta da sen, Selim, Ender. Aa tabii bir de Kadir.
Lan ya ne kurcalıyorsun ha? Ha? Adam ne yapmış da kurcalıyorsun?
Adam bir kadını öldürmüş birader. Bir kadını öldürmüş. Sonra da tehdit ve şantajla cinayeti başkasının üzerine yıkmış. Ne oldu, beğenmedin mi?
Kafasızsın sen. Yani gerçekten kafasızsın. Ya neden gidip de kurcalıyorsun ha? Ne güzel adam parasını almış şimdi yatıyor. Bunlardan bin tane var içeride lan.
Ben mi suçlu oldum şimdi? Ben mi suçluyum?
Yaktın sen beni oğlum var ya. Hem içeridekinin ekmeğine taş koydun hem benim başımı yaktın.
Ben sana inanmıyorum. Sen onca ondan sonra bütün o laf kalabalığıyla beni suçlu çıkarsan nasıl bir herifsin ya?
Kes sesini!
Ya Yiğit, gözünü seveyim konuşmamız lazım. Kübra'nın durumu çok kötü. Ya ağlayıp duruyor ya. Anlattın mı Kübra'yı biliyor mu?
Ha, bir bu eksikti.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.